Bir ekmeğin 4 bölü 5'i ya da 5'te 4'ü 6 kişiye eşit olarak paylaştırıldığında her bir kişi ekmeğin kaçta kaçını alır? Bu tür problemleri çözerken birbirine bölünecek değerleri düşünerek yapmak lazım. Yani sayıları birbirine böleceğiz ama kimi kime böldüğümüzü belirlememiz gerekiyor. O halde her bir kişinin, yani bir kişi kaçta kaçını alacak? Kaçta kaçını alacak dediğimiz zaman da demek ki ne yapıyoruz? Ekmeği kişi sayısına bölüyoruz. Bu halde bölme işlemini yapalım. 4 bölü 5'i 6'ya böldük. 4 bölü 5 aynen yazıldı. 6'nın altında gizli bir paydası vardı. Onu da ters çevirip çarpıyoruz. 4 ile 6 da sadeleşirse 3 kaldı. Burada da 2 kaldı. 2 ile sadeleşti onlar. 2 bölü 5 çarpı 3 eşittir 2 bölü 15'ten doğru cevap Denizli olarak bulunur.